Herkese merhabalar değerli izleyicilerim. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ekranda da görmüş olduğunuz gibi bugün sizlerin huzurlarına kaşarlı ve sucuklu pide ile geldim. Pide tarifiyle. Gelin hep birlikte hem malzemelerine hem de nasıl yapıldığına göz atalım. İlk önce kabımızı aldık. İçerisine bir su bardağı ılık suyumu katıyorum. Ve üzerine de aynı bardakla sütümü onu da ilave ediyorum. Hafif karıştırdıktan sonra bir paket kuru maya ilave ediyorum. Ve onun erimesini sağlayacağım. Hafif karıştırıyorum. Suyumuz ılık olduğu için hemen eriyecektir. Ve bir yemek kaşığı yoğurt ilave ediyorum. Onu da karıştıralım. Ve bir çay bardağı sıvı yağımız. Hepsini güzelce karıştırıyorum. Ve bir yemek kaşığı toz şekerim ilave ediyorum. Onu da hafif hafif karıştırıyorum eriyene kadar. Ve bir tatlı kaşığı kadar da tuz ilave ediyorum. Hepsini güzelce karıştırıyorum. Ve çırpıcımızla güzelce karıştıracağım. Mayanın tamamen erimesi lazım arkadaşlar. Suyumuz ılık olduğu için hemen eriyecek. Bütün malzemeler hem de güzelce karışmış olacaklar. Ve şimdi unumu yavaş yavaş ekleyeceğim. İlk önce kaşık yardımıyla hamurumu toparlayacağım.
Hamurum koyu kıvam alana kadar kaşıkla yoğurmaya çalışacağım. Gördüğünüz gibi. Daha sonra güzel özlü bir hamur elde etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Hem yumuşak olacak hem de özlü. Elimize yapışmayan güzel bir hamur elde etmemiz gerekiyor. İnanın arkadaşlar, bu tarifimden sonra pide almak istemeyeceksiniz dışarıdan. Hem lezzetli oluyor hem içerisinde katkı maddesiz. Kendinizin malzemeleriyle yaptığınız güzel yumuşacık pideleriniz olacak. Ben size garanti veriyorum arkadaşlar. Mutlaka yapın, deneyin. Gördüğünüz gibi kaşığımla güzelce birbirine yediriyorum bütün malzemeleri. Daha sonra da elimle yoğurma işlemine geçeceğim. Kaşığınızın arka kısmıyla böyle bastıra bastıra özleştirin hamurunuzu, benim yaptığım gibi. Ben bütün malzemelerimi açıklama köşesine yazacağım. Ayrıntılı olarak tek tek yazacağım. Oldukça hamurum koyu kıvam aldı. Ve kenarlarındakileri de böyle toparlıyorum. Ve hamurumun kalan kısmını da yoğurmaya başlayacağım. Kaşığımdan şöyle güzelce bir sıyırdıktan sonra güzelce yoğurup özlü bir hamur elde edeceğim. Hamurumu güzelce yoğurdum. Yumuşacık bir hamur elde ettim. Hem de özlü. Ve şimdi üzerini servis tabağıyla kapatıp sıcak bir ortamda mayası gelene kadar bekletiyorum. Ve mayası geldi. Yaklaşık yarım saat sonra mayası geldi. Şimdi tezgahımı unladım. Üzerine bütün hamurumu döküyorum. Hamurumun içindeki maya havasını aldıktan sonra güzelce bezeler halinde keseceğim arkadaşlar. Gayet güzel bir hamurum oldu. Şimdi bıçağımla parçalara bölüp beze yapacağım.
İstediğiniz büyüklükte bezelerini yapın fırın tepsinize göre. Benim fırınım mini fırın arkadaşlar, büyük değil. O yüzden tepsime göre ufak ufak bezeler alıyorum. Bütün hamurlarımı güzelce bezeleyip dinlendirdikten sonra da yapımına başlayacağım. Gördüğünüz gibi hamurum gayet özlü. İçerisine koyduğumuz yoğurt inanın hamuru daha bir güzel kıvamlaştırıyor. Bu da aklınızda bulunsun. Şimdi bezelerim dinlenene kadar ben sucuğu yuvarlak yuvarlak ve ince dilimler halinde kesiyorum. Kasemizin içerisine doğramış olduğum sucukları aldım ve kaşar peynirimi de rendeleyeceğim. Kolaylıkla hemen de rendelendi. Onu da kaseme alıyorum. Ve bir adet de yumurta kırmıştım. Şimdi onu da göstereyim size. Kenara aldım. Hazır malzemelerim ve yumurtamız da hazır. Şimdi yapmaya başlayalım. Dinlenmiş olan bezelerimden bir tanesini aldım. Hafif unladım. Ve pasta tabağı büyüklüğünde açtım. Kenarlarını ne kadar inceltirseniz o kadar güzel olur. Hepsinin bir ayarda olması daha önemli. Ve rendelemiş olduğum kaşar peynirimi ortasına gelecek şekilde yerleştirdim ve 3 parça da sucuk hamurumun büyüklüğüne göre koydum. Ve ekranda görmüş olduğunuz gibi kapattım. Ve yağlı kağıt sermiş olduğum tepsimin üzerine yapmış olduğum bütün pidelerimi böyle dizeceğim. Yağlı kağıt koymamdaki neden tepsiye yapışmaması için, daha rahat alabilmemiz için piştikten sonra. Ve tekrar tekrar sizlere göstermek istiyorum nasıl yapıldığını. Çünkü bazı arkadaşlar yorumlarda yazıyor, biz hamur açmayı bilmiyoruz, yoğurmayı bilmiyoruz. O yüzden böyle uzun göstermemdeki sebep o yüzden.
Gördüğünüz gibi aynı şekilde hamurumun iki kenarlarını büktüm ve uçlarını da hafif sivri olacak şekilde büküyoruz. Tepsime aldım ve aynı şekilde hamurumuz dinlendiği zaman gördüğünüz gibi hemen açılıyor. Dinlenmesine fırsat verin. Kenarlarına böyle bastırdım hafif ve aynı işlemi tekrar uyguluyorum. İster kahvaltıya yapın, ister hafta sonlarına yanına bir çorba yapın, ister akşam yemeğine ve salatayla. İnanın mükemmel oluyor. Sizlere garanti veririm arkadaşlar. Ve bütün pidelerimi tepsime aldım. Gördüğünüz gibi birbirine yapışmasın diye seyrek olacak şekilde tepsime koydum. Ve üzerine şimdi yumurta sarısını beyazıyla birlikte çırptım. Onu güzelce fırçamızla sürüyorum. Pidelerimizin kenarları kesinlikle kuru kalmıyor. Yumurtanın beyazı da içerisinde olduğu için inanın görsel olarak da çok güzel olacaklar. Bütün hepsinin kenarlarına gelecek şekilde yumurta sarısını güzelce sürüyorum. Ben üzerine susam yakıştırdım. Susam serptim arkadaşlar. Dilerseniz çörek otu olur, haşhaş da olur. Nasıl isterseniz. Ben susamlı sevdiğim için üzerine gördüğünüz gibi kavrulmamış susam kenarlarına döktüm. Piştikten sonra çok güzel görünüyor. Pidelerimizi önceden ısıtmış olduğum fırınıma veriyorum ve 10 dakika sonra hazır olacaklar. Ve pidelerimiz pişti. Sıcacık, mis gibi. Size şöyle yakından da göstereyim. Hem altı hem üstü görüyorsunuz. Nar gibi kızardı. Ve size iç dokusunu da göstermek istiyorum. Kesinlikle hamur olmuyor.
Gördüğünüz gibi hem lezzetli hem pratik. İçerisine her türlü malzeme koyabilirsiniz. Patates olur, kıyma olur, ıspanak olur, sade kaşarlı olur. Normal beyaz peynir, maydanoz karıştırıp da yapabilirsiniz. Bugün huzurlarınıza böyle pide ile geldim. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bir dahaki videomda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.